Son zamanlarda sosyal medya platformlarında insan kıyafeti giydirilmiş kedi fotoğraf ve videoları adeta moda oldu. Kedileri manken gibi giydiriyorlar ama uzmanlar bu konuyla ilgili uyarıyor. Çünkü o kıyafetler kedinin hastalanmasına neden olabiliyormuş.
Kapşonlu sivitler giydiriyorlar. Çok tatlı oluyorlar.
Komik oluyor.
Peluş peluş tulumlardan, kazak gibi şeyler, yağmurluklar falan.
Çok seviyorum açıkçası.
Renkli renkli kıyafetler, şirin minik şapkalar ve hatta bazen pelerinler. Kediler de artık tıpkı insanlar gibi şıklıkla yarışıyor. Kedilerini manken gibi giydiriyorlar. Boy boy fotoğraflarını, hatta videolarını çekip sosyal medyada paylaşıyorlar. Ancak uzmanlar bu eğlenceli görünümlerin aslında sevimli dostlarımız için sağlıklı olmadığını söylüyor. Çünkü o kıyafetler kedilerin bağışıklık sistemini kötü etkiliyor, hastalıklara yol açıyor.
Uzun süre kullanımlarda e, deri tüy yapılarında bozulmalar, tüylerde birleşmeler ve deri dokularında işte mantar durumları, egzama tarzı durumlar meydana gelebilir.
Sadece fiziksel değil, ruh sağlığını da bozuyor. Depresyona neden olabiliyor.
Eziyet. O hayvanın zaten bir kürkü var. Bir insan yerine koyup bir kıyafet giymesi gerektiğini düşünüyorlar ama saçma yani.
Uzmanlara göre kediler doğası gereği bağımsız ve özgür ruhlu canlılar, ancak kıyafet giydirildiğinde kendilerini kısıtlanmış hissedebilir, hatta strese girebilir.
Ve ev içerisinde çok rahat olmaları gerekiyor ufaklıkların. Böyle durumlarda e, ufaklığı biraz daha sakin bırakmak gerekiyor.
Uzmanlar süslü görüntü için sevimli dostların sağlığını riske atmayın diyor.
Hekim gözetiminde işte operasyonlardan sonra ya da işte bir hastalık durumunda belli başlı e, kıyafetler giydirilebiliyor.
Rahatsız olan kediler var, bence olabilir yani. Uzmanlar da diyorsa doğrudur.